Efendim şimdi algılama düzeyi. Düşman senin algılama düzeyini bozar.
Budur.
İşgal ettiği zaman düşman onun farkına bile varmazsın.
Varmaz.
Bütün medya işgal güçlerinin ileri karakolu haline gelir, farkına varmazsın. Vakıf üniversiteleri açık söylüyorum. Hepiniz birden gelin, tek tek yetmezsiniz. Onlara diyorum. Vakıf üniversitelerin %95'i işgal güçlerinin ileri karakolu.
Aynen.
Efendim bunun solcu lideri varmış. Ne mezunuymuş? Siyonist Ajanlık Merkezi Robert College mezunu. Ah yavrum, karı olanım. Karısı da oradan mezun.